Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Hadi bakalım yorumlarda belirtin. Bu arada kanalıma abone olarak, yorum yaparak, beğeni atarak arkadaşlar desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Bunlar için böyle sizlere çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Abone olup bildirim sesinin tümünü açarsanız arkadaşlar her gün düzenli olarak attığım videoları takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Bu arada böyle sizlerin niyetini kapattım. Siz de dileğinizi tutun, niyetinizi tutun. Bakalım bugünkü telvelerimiz, sizler hakkındaki yorumlarımız neler olacak arkadaşlar. Öncelikle fincanımın içini göstermek istiyorum. Soğumuşken şöyle bir şey yapalım, içini gösterelim. Şöyle güzel temiz niyetiniz de gerçekleşecek arkadaşlar. Yalnız niyetinizin gerçekleşmesindeki engel bir kadın gibi gözükmüş. Şöyle bir gösterelim. Ve falımıza en kısa sürede uzatmadan bakmaya başlayalım. Öncelikle gözüme çarpan arkadaşlar bir 5 rakamı oldu. Bunu belirteyim. Şöyle bir beşli günlere çok ama çok dikkat edin. Fincanınıza böyle genel olarak bakıldığında karışık bir süreçten çıkmışsınız. Sıkıntılı bir süreçten çıkmışsınız. Böyle canınızı sıkan konuların olduğunu size söylemek isteyebilirim. Ama kimilerini aşmışsınız, kimilerini de aşamamışsınız. Böyle küs olduklarınız var, konuşmadıklarınız var. Barışmış olabilirsiniz. Fakat bir tarafınız böyle onlara karşı arkadaşlar kararmış. Kararmış görünüyor. Yani ağzınız konuşsa da yüreğiniz hiçbir şekilde onlara karşı olan kırgınlığınızı bir türlü geçirmiyor arkadaşlar. Bir bayanla bir görüşmesi olan izleyenim var. İsmin içinde S olabilir siz değerli izleyenlerim. Bu görüşmede böyle eski konular, eski böyle defterler açılacak arkadaşlar. Burnu böyle kemerli bir bayan biraz böyle konuştuğu, kurduğu cümlelerle canınızı sıkabilirsiniz değerli izleyenlerim. Ya görüşmeyin, ismin içinde V de olabilir ya da N de olabilir siz değerli izleyenlerim. Ya görüşmeyin ya da gerçeklerle yüzleşmeye hazırsanız görüşmeyi yapın. Artık böyle kopacağı yerde de kopsun. Zaten bu kişiyle aranıza bir mesafe girecek arkadaşlar. Ya girmiş ya girecek. Bir türlü bunun aranızdaki problemi aşamıyorsunuz. Bir problem var ve bu problem ne olursa olsun aşamıyorsunuz. Konuşsanız bile aşamıyorsunuz, konuşmasanız bile aşamıyorsunuz. Yani arada böyle husumetiniz olan bir bayan var siz değerli izleyenlerim. Bunu belirteyim. Sırtına büyük almış bir erkek var arkadaşlar. Böyle çuvalı yüklemiş, karşısına bir bayan almış. Bayanın ya iki çocuğu olabilir arkadaşlar ya da üç gibi görünüyor ama erkeğin böyle Aklı hiçbir şekilde o bayanla olan tarafta değil arkadaşlar. Sırtındaki yükü götüreceği kişi de böyle sırtına yükü yüklemiş o tarafta, yani aklı o tarafta. Karşıdaki bayan bal olsun, yani her şeyi böyle dört dörtlük yapan olsa bile o erkeğin aklı orada değil arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Böyle sırtına yükü çuvalı almış gideceği kapıda. Gideceği kapıdaki kişinin isminin içinde H olabilir, E olabilir, B olabilir siz değerli izleyenlerim. Çok net bir şekilde durmuş, İ olabilir. Gideceği kişinin isminin içinde bu durumlar hakim. Küçük küçük koliler var. Bu küçük küçük kolilerin üzeri böyle kurdeleli gibi durmuş burada arkadaşlar. Sanırım biraz böyle ufaktan bir şeylerin hazırlığı var siz değerli izleyenlerim. Böyle kolilere konulmuş, bir tarafa alınmış ama böyle çok hani bakmalara doyamıyor. Alınmış, bakıyor, yine kapatıyor. Böyle aşkla alınan, sevgiyle alınan, böyle çok özenle yapılan bir hazırlık var arkadaşlar. Çok güzel ve çok temiz çıkmış. Şimdi siz değerli izleyenlerim, bir tane böyle dört duvar çıkmış. Duvarın üç tarafı çok karanlık, bir tarafı çok aydınlık arkadaşlar. Hanenizde bir etki olabilir, bir büyü olabilir. Hanenize gelip giden özellikle böyle zayıf, 1.50 ile 1.60 boyları arasında kumral teni arkadaşlar. Böyle çok hızlı ve akıcı şekilde konuşan bir bayan sizin evinizde, hanenizde uğraşıyor siz değerli izleyenlerim. Özellikle böyle yatak odası tarafı, duvarlar çıkmış arkadaşlar. Dolaplarınızın üzeri olabilir, dolap kenarları olabilir. Bunlara dikkat edin. Sizi sevmeyen bir tane bayan var. Sizin böyle huzursuz olmanız için çabalıyor. Yakın zamanda böyle ismin içinde M, S, R, A harfleri olan bir yakınızı kaybettiniz mi arkadaşlar? Bunun etkisini bir türlü üzerinizden atamıyorsunuz. Daha halen bunun kaybetmenin acısını konuşuyorsunuz siz değerli izleyenlerim. İsmin içine Y harfli olan izleyenim gözü yaşlı bir bayanı arkasına bırakmış. Böyle arkasında gözü yaşlı bir bayan var. Ondan bir haber bekliyor. Ama Y harfli kişi çok sosyal siz değerli izleyenlerim. Çok aktif. Hiçbir şekilde geride bıraktığına bakmıyor. Gününü yaşıyor. Anını yaşıyor. İsmin içinde M harfli olan, R harfi olan, T harfli olan izleyenim ise veya sizle bağlantılı olabilir veya şu an beni izleyen kişinin isminin içinde soy isminde de olabilir siz değerli izleyenlerim. Bir gönül bağı var. Yalnız gönül bağları üçüncü kişiye dahil olmuş arkadaşlar. Yani çok güzel giden, aslında çok güzel giden bir ilişkisi varmış. Onu başkası için bitirmiş. Onunla güzel giden bir ilişkisi varken şu an başkasıyla beraber arkadaşlar. Yani daldan dala zıplayan M, R, T harfli birisi var arkadaşlar burada. Bir tane yaşlı, sürekli böyle ya Ya belinden dolayı sol tarafa arkadaşlar, özellikle sol tarafa ağrıları vuran biri var. Bunun böyle bir hastanelik işlemi var. Şu an bile böyle otururken, düşünürken, aklınızdan bazı şeyleri geçirirken sizi bir sıkıntı, bir kasvet sarmış olabilir arkadaşlar. Çünkü fincanımız şu an bu durumda. Birden böyle bir gözyaşı hakim oldu. Sıkılıyorsunuz, ağlıyorsunuz. Canınız böyle hep sıkkın. Ama şunu belirtmek isterim ki hep sıkıntılı süreçte geçtim, hep sıkıntılı süreç mi beni bekliyor diye düşünüyorsanız arkadaşlar önünüz açık, yolunuz açık. Siz geçmişten bir türlü kurtulamadığınız için bu durumların üstesinden gelemiyorsunuz. Özellikle ismin içinde T harfli olan izleyenim ya da sizi böyle bu sıkıntılara sokan kişinin isminin içinde T harfli olan kişi varsa arkadaşlar, şu an düşünen kişinin kafası böyle davul gibi durmuş. Çok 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 ama çok konulara canını sıkmış, fakat 3 hafta içerisinde, 3 gün içerisinde veya 3 vakte kadar güzel bir gelişmesi olacak. Bir haberiniz var. Bu haberle beraber böyle bir ata binilmiş arkadaşlar. Güzel, temiz, böyle ferah ereceğiniz bir haberiniz de duruyor arkadaşlar. 3 kısıma böldürdüğünüz ayrı ayrı borçlarınız var arkadaşlar. Bu 3 kısımdaki borç 3 parça, yani 3 tane olan borcunuzu da ayrı ayrı böyle taksitlere ya da ödeme koşulları size uygun olan bir ödeme kolaylığı yapmışsınız arkadaşlar. Yani 3 tane ana alınan bir şey var, ana temel alınan bir şey var. Bu 3 borcu da böyle kendi içlerinde ödemelere bağlamışsınız. Böyle bir bu aralar böyle bir maddi olarak harcamalarınızı bir düzene oturtmaya çalışıyorsunuz. İsmin içinde M olan, E olan, H olan, T olan izleyenimin işlerinde böyle bir karışıklık var arkadaşlar. Ailesinde, işlerinde yaptığı elini böyle ne atarsa hep böyle istediği gibi sonuçlanmayan izleyenim olabilir. Bu kişinin böyle bir önceki yaşadığı ilişkiyle bağlantılı olabilir siz değerli izleyenlerim. Ya nişanlılık geçirmiş olabilir, ya böyle sevgililik dönemi olabilir, evliliği olabilir. Şu an böyle başka biriyle evlenmiş de olabilir. Ama bu kişinin böyle öncesinden yaşayan bir önüne bir yol karanlığı çıkmış arkadaşlar. Önceki ilişki yaşadığı kişinin etkisi var bu kişinin üzerinde. Bundan dolayı ya ahı olabilir ya bu kişi gerçekten farklı yollara gidip bu kişinin nasibini kısmetini de bağlamış olabilir. Bundan dolayı böyle ismin içinde M, H, T olan, E olan izleyenlerimin işleri biraz böyle kapalı gibi çıkmış arkadaşlar. Eğer böyle işlerinizin açılmasını ve güzel bir süreçte ilerlemek istiyorsanız arkadaşlar sürekli böyle bu arada geçenlerde belirtmiştim ama yazmaya fırsatım olamadı. Madem böyle konuda açılmışken, buraya da böyle düşmüşken, evinizin içine arkadaşlar sizin böyle huzursuz olduğunuz bir odanız vardır muhakkak. Oraya girdiğinizde böyle sıkılıyor olabilirsiniz, dışarıya çıkıyor olabilirsiniz, içeriye giriyor olabilirsiniz. Dışarıdayken içeriye gelmek, yani eve gelmek istersiniz, evdeyken dışarıya çıkmak istersiniz. Böyle sizi bulunduğunuz ortamlar mutlu etmeyebilir. Öncelikle sirke suyumuzu böyle bir kaba koyun. Üzerine böyle tuzu serperken 3 İhlas 1 Fatiha okuyun arkadaşlar. O sirkeli suyu sizi huzursuz eden mutfak mı huzursuz ediyor? Mutfağa koyun. Yatak odası mı huzursuz ediyor? Yatak odasına koyun. Oradaki bütün kötü enerjileri çekecek arkadaşlar. Ve sürekli evinize adaçayı yapın. Adaçayını yakın. O kokusunu böyle bir evinizin içinde yayın. Kötü enerjiler gitsin. Bu arada sürekli böyle sirkeye karşı alerjim var diyen izleyenlerim de var. Mesajlarda gördüm. Kendinizi üzerinize uygulayamazsanız bile arkadaşlar içeceğinize koyabilirsiniz. Suyunuza koyun çok hafiften. Çayınıza koyun böyle birer damla. Üzerinize eğer böyle bir kötü enerji de varsa akıp gitsin arkadaşlar. Başka ritüellerimiz de var. Şu an böyle hazırlıksız olduğu için hemen konuşunca da aklıma gelmedi arkadaşlar. Ara ara böyle eğer fallarda da çıkarsa size söylerim. Siz de notlarınızı yapın. Üzerlik tohumu arkadaşlar. Gidin bir baharatçıya böyle bir üzerlik tohumu alın. Onu böyle bir tabağa koyun. Üzerini yakın. O kokusunu içine çekin arkadaşlar. O tütsülediğiniz üzerlik kokusunu üzerinize çekin. Bu size çok iyi gelecek. Ya da böyle nazarını üzerinizde böyle nazarını hissettiğiniz kişi varsa bu kişinin bir böyle elbisesinden bir ip parçası bile olsa onu yakın. Onun kokusu bile size gelse o kişinin üzerindeki nazarınız gidecek arkadaşlar. Hadi bakalım biraz da tabağımıza bakalım. Bu arada niyetinizi tutun. Şöyle bir niyetinizi tutun. Ben de. Bakın çok güzel gelinlikli bir kızımız var. Görüyor musunuz? Çok güzel kabarık bir gelinlikli olan. Çok zor süreçten geçmiş siz değerli izleyenlerim. Çok zor bir süreci olmuş ama çok güzel olacak. Yalnız sürecini zorlaştıran kayınvalidesi olmuş arkadaşlar. Ben de biraz fallar nettir. Ama bakın bu sürece gelesiye kadar karşısına kaç kişiyi almış. İstenmeyen bir ilişki, istenmeyen bir ilişkiye rağmen çok güzel bir süreçten geçecek arkadaşlar. Bu kızın, buradaki evlenen arkadaşımızın diyelim. Şimdi yaş aralığı ne olur bilemem arkadaşlar. Yorumlarda böyle yaş sınırlaması yapmak istemiyorum. Bu kişinin bakın çok güzel bir süreci var. Tertemiz, görüyor musunuz? Kalbi gibi hayat süreci de tertemiz geçecek arkadaşlar. Belli bir sıkıntıdan geçmiş. Belli bir sıkıntılı süreci arkasına almış arkadaşlar. Bu arada ismin içine C harfli birini ya da Ç harfli birini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da Ç ile C harfli birini izleyenlerim varsa bir kişiyi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada niyetinize bakalım. Niyetiniz arkadaşlar bakın Zamana ihtiyacı var. Biraz böyle şu an için sizin için imkansız gibi bir şey aklınızdan geçirmişsiniz. Bunun için böyle biraz zamana ihtiyacınız var. Şimdi siz değerli izleyenlerim, küçük temiz bir topluluğunuz var. Nikah, düğün, nişan da olabilir. Şöyle bir 7 rakamı çıkmış. 7, 17, 27'li günlerde kimseye para alıp vermeyin lütfen. İsmin içinde M harfli olan izleyenlerim özellikle böyle kendinden bir tık uzun kişiyle hiçbir şekilde kavga, muhalefete girmesin siz değerli izleyenlerim. Bugünlük bu kadar olsun mu? Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Bir sonraki yeni falımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.